Toplayın silahları. Kaldırın yer. Hadi. Cem'a çok korktu. Tamam İpek. Tamam. Yok Kork. bir şey yok. Abi. Bulamadım. Kaçmış Beytu. Adi. Korkak herif. Sen içeri gel. Bir terslik mi var? Bir terslik mi? Bir terslik mi? Bir de soruyorsun! Zehra Hanım! Sus be bu! Sus konuşma! Sen ne yaptın ha? Delirdin mi? Bu iki paralık beyto gebersin dediysek... ...üstüne bir de aslan gibi yeğen mi verelim dedik. Ama Zeyno Hanım, Hapse girsen neye yarayacak? Dünyanın bütün beytolarını gebertsen neye yarayacak? Gebermedik çok. Sus! <laughs> Gebermeli. Ama böyle değil. Böyle olmaz. İntikamında bir yolu yorda baba. Oh! Seni kaybederek olmaz. Zeyno ben... Oh! Oh! Oğlum, oğlum. oğlum Hadi hadi toparla. Hastaneye gidiyoruz. Amcanı çıkartmaya. Hadi hadi. Yurt dışından kaçarken yakalandığını söyleniyor. Hiçbir yere kaçtığım yok Ele geçine, ve laboratuvar için ne diyeceksiniz efendim Sizden duyuyorum ilk defa Hakkı Bayatlı'yı vurdurttuğunuz söyleniyor Ne diyeceksiniz Sen ne saçmalıyorsun kardeşim Sayın seyirciler Şehrimizin Söyledim. önde gelen ailelerinden Kerimoğlu aşiretine mevcut Beykullah Kerimoğlu Bugün öğle saatlerinde Suruç ilçesi yakınlarında Emniyet Müdürlüğü narkotik şube ekipleriyle jandarmanın yaptığı ortak operasyon sonucunda yakalandı. Türkiye, Almanya ve Hollanda bağlantılı trafiğinde kilit rol oynadığı ileri sürülen Beytullah Kerimoğlu'nun faaliyetleri uzun süreden beri mercek altındaydı. Beytullah Kerimoğlu hakkında ayrıca Boyatlı aşiretinin önde gelen simalarından Hakkı Boyatlı'yı vurdurttuğu yolunda iddialar da vardı. Emniyet Müdürlüğü basın bürosundan yapılan açıklamaya göre Efendim. Ece yakalandı Zeyno kadın. Şimdi haberlerde söylediler. Geçin. Bakın savcı bey. Saatlerdir zat halinize ifade veriyorum ve durmadan aynı şeyi söylüyorum. Hayır söylemiyorsun. Boyuna bir şeyler anlatıyorsun ama hiçbir şey söylemiyorsun. Ne söylememi bekliyorsunuz? İstanbul'da ele geçirilen... ...seninle ilgili verilmiş ifadeler. Burada açığa çıkarılan... ...laboratuvar. Tekrar ediyorum. Benim de ilgisi yok. Patbostu Nizam malı senden aldığını söylüyor. Yalan. Yazma bunları. Niye yalan söylesin? Onu kendisine soracaksınız. Kim bilir kimler girdi aklına. Yani iftira mı? İlk defa olmuyor. Sence niye yapıyorlar bunu? Düşmanlık. Çok düşmanın var mı? Eh, biraz. Sebep? Normali bu savcı bey. Yükseklerde hava serttir. Rüzgar kuvvetli eser. Efer beni. Gurvetiye